Sana, al sana işte. Vurma. Ah kolum. Ah. Kıracaksın kolumu.
Ses çıkartma. Bırak.
Ah kolum.
Bırak. Ne olurmuş bırakmazsam?
Bırak çabuk diyorum sana.
Ne, Ne?
Ah.
Dur sus sus.
Ezdin çocuğu Cem, yavaş.
Ah.
Bırak abi ezsin. O da boyuna bakmadan evleniyor.
Sana bırak dedim.
Bırak, bırak.
Ah.
Özür dileyeceksin.
Dilemeyeceğim.
Özür dileyeceksin.
Dilemeyeceğim. Ah. Al sana. Ah.
Ben şimdi ikinizi dövmez miyim?
Bak şimdi ne yapacağım sana.
Kalkın bakayım şuradan.
Kırdım kolumu. Of. Ah.
Kalk, kalk.
Ah! Ne yapıyorsun anne, acıyor.
Acıtırım tabii.
Ah!
Ne olacak? Azgınlar sizi.
O da çocuk.
Ne çocuğu baba, evlendireceğiz neredeyse.
O başka.
Babamların gözünde biz de çocuğuz abi.
Öyle tabii.
Biz de acıktık oğlum, yemesene şunu.
Babaanne bir tane versene.
Bana da babaanne.
Sıraya geç.
Alın bakayım, babalarınız görmesin.
Ne? Benim hakkım ha?
Uğraşma şu çocukla Cem.
Ne konuşuyor bunlar içeride Mine? Bir karar verebildiler mi?
Bilmem. Ne zaman yanlarına gitsem lafı değiştiriyorlar.
Olmaz ama öyle. Bir adım atılacaksa birlikte atılmalı.
Tabii canım. Biz de anneyiz herhalde.
Sen de bir özür dile artık adamdan abi.
Yok, ayaklarına kapanayım. Terbiyesizliği yapan o. O niye benden özür dilemiyor?
Senden yaşlı. Oğlun hatırı için bazı şeyleri unutacaksın. Öyle değil mi baba?
Adam bana pek olumsuz görünmedi Şevket. Evlenmelerine de karşı çıkmıyor.
Hı.
Cem'i de seviyor.
Hı. Sever baba. İç güveysi düşünüyor onu eskiden beri. İşlerinin başına...
Hmm. Öksür Şükrü öksür, biz duymayalım.
Çok gıcık.
Ne konuşuyoruz da ne duyacaksın Mine?
Ne bileyim ben, burada bıdır bıdır kararlar alınıyor bizim dışımızda.
Deli eder insanı bu Mine. Söylediği lafa bak şimdi.
Aldırma. O da sinirli bugünlerde.
Abi tatlıya bağlayalım şu işi ha.
Biz Arif'le barışsak bile bunlar evlenecek yaşta değiller oğlum.
Ah, <laughs> Nazan olabilir.
Hı. Görüyor musun baba, çifte telli oynuyor.
Alo.
Annem ya baba.
O Prens Nazım Bey Hazretleri. Nerelerdesiniz? Paris'e gideceğinizi duyduk.
Nazan mı?
Yok, Nazım. Ne? Gitmiyor musun? Vazgeçmiş Paris'e gitmekten. Ne adamsın be Nazım? Bizi de telaşlandırdın.
Boşu boşuna gitti kızcağız.
Evet. Evet. Hmm. Nazan Hanım yanınızda mı? Afiyettedirler inşallah. Sabah buradan külçe gibi gittiler de. Ha, evet. Efendim Nazan ve Bilge Hanımlar Nazım Bey'in şatosunda buluşmuşlar. Sarmaş dolaş.
<laughs> Evet. Evet. Biz de burada iyiyiz efendim. Evet, selamları var Nazım Bey. Öpülüyorsunuz efendim. Birazdan Leyla ve Mine hanımefendilerin refakatinde ince saz başlayacak efendim. Evet, evet. Ee, rica etsem sizi telefon parasıyla batırmayalım. Ben de özledim Nazım. Öpüyorum. Nazancığım iyi geceler. Nazım söyledi. Çok salladı mı uçak?
Çok korktun mu anne?
Bak şunun sorduğuna.
Boşuna niye olsun canım? Özlemiştiniz birbirinizi.
Anne ne zaman dönüyorsun?
Aa, oğlum daha bugün gitti kadın.
<laughs> İyiyiz Nazancığım, iyiyiz. Merak etme. <laughs> E, hepsinin selamları var. Selam söylüyorlar. Öpüyorlar. Tabii canım, merak etme sen. Her gün bakacağım onun derslerine. Süt içilecek tabii. Sabah akşam. Hadi eğlenmeye bakın. Nazım sizi gezdirir artık oralarda. Yanaklarınızdan öperim. İyi geceler.
Akşam tekmilini verdi baba.
Dur çocuğu yapma.
Ee, öyle abi.
Her gün arayacak sizi.
Arayacak tabii.
Hadi hanım, acıktık. Oturun da ne konuşacaksak konuşalım.
Aman iyi iyi tamam.
Hemen geliyoruz babacığım.
Ben çok acıktım.
Sabırlı ol Şükrü.
Günaydın baba.
Günaydın oğlum, iyi uyudun mu?
Pek sayılmaz baba, çok horluyorsun.
Atma, ben horlamam.
Baba vallahi ork gibisin. Ne yapıyorsun baba?
Sucuklu yumurta.
Üf, harika.
Yiyelim biraz oğlum, annen gelmeden. <laughs>
İkişer tane kır baba.
Kırarım oğlum. Tereyağını ver bana. Ha, bir de sağan bul. Annenin koyduğu hiçbir şeyi bulamıyorum.
Ben bulurum baba. Ama çok dağıtmışsın mutfağı.
Ne yapalım canım? Annen gelmeden herhalde toparlarız.
Baba bugün biraz gezelim mi?
Gezelim oğlum. Bugün tatil. Nereye gidelim?
Ee, balık tutalım.
Ha, bunu iyi düşündün. Onlar Berlinler'de gezerler de biz gezemez miyiz?
Tabii baba, bizim canımız yok mu?
Kim demiş?
Baba.
Efendim oğlum?
Ben bugün süt içmesem?
İçme oğlum, tamam. Bugün süt içilmeyecek. Çay içilecek. İç.
Yaşa baba.
<laughs> Nasıl pişsin?
Az baba, ekmek banarız.
<laughs> Tabii oğlum, olur. Evet. Şu bir. İki. <laughs> Şu da üç.
<laughs> Hadi bakalım.
Üf baba bu ne?
Taze ekmek de var. Çayları koymadan dalma ha.
Tamam baba bekliyorum. Baba telefon.
E, e, annen olabilir.
Alo?
Ver bana ver. Tamam, teftiş başladı. Alo. Ha Nazancığım, günaydın. Biz de şimdi kahvaltı ediyorduk. Evet. Tabii canım. Yok, yok, sucuk mucuk yok. İçiyoruz tabii. Süt içilmez mi Nazancığım?